Arkadaşlar sizinle bugün Aboubakar kitabına bakacağız. Hasan Yıldızı serisinden ismi Aboubakar, Emre Sarıkuş, Emre Sarıkuş kitabı üretmiş. Büyük poster, futbolcu kartı, sticker hediye edilmiş. Üç tane baskısı varmış. Geçelim o zaman. Burada fotoğrafı var. Böyle. Şeyi var. Şimdi Aboubakar'ın kimliğine gelelim. İsmi Aboubakar'ın kimliği, ismi, adı Weekend Fatih Aboubakar. Doğum tarihi yirmi iki Ocak bin dokuz yüz doksan iki. Doğum yeri Garoua, Kamerun. Boyu bir seksen dört. Mevki santrafor, milli takım Kamerun. Oynadığı kulüpler Coton Sport, Valencia, Lorient, Porto, Beşiktaş, Al Nassr, Chelsea Kulübü, Beşiktaş. Burada da içindekiler var. Ar- ar- arkadaşlar arka başka yok burada. Arkadaşlar siz durup durup bakarsanız. Şimdi kitap böyle. Düz. Böyle. Böyle. Burada sorular var. Ben yanıtladım. Böyle. Arkadaşlar. Sizin için kameramda tuttum özel. Paralı. üç yüz liram vardı. Kameranın da üç yüz liraymış. Ben de internette geldim. Aldım. Beşiktaş tutuyorum. Yurt dışında en başarılı bulduğun takım hangisidir? Real Madrid. Eğer futbolcu olsaydı hangi numara formayı giy- giymek ister? iki numara. Çünkü iki numara benim uğurlu sayım. Hangi takımda oynamak isterdin? Beşiktaş. En başarılı bulduğun, hayran olduğu futbolcular kimler? Ronaldo. Ok Okulunun futbol takımında oynuyor musun? Hayır. Çünkü okulumun futbol... Evet oynuyorum. Çünkü bedende. Futbol dışında başka bir spor ile ilgileniyor musun? İlgileniyorsan hangisi? Hayır. Futbol senin için yalnızca bir hobi mi yoksa bu alanda profesyonel mi olmak istiyorsun? Profesyonel olmak istiyorum. Günde haftada kaç saat antrenman yapıyorsun? dört saat. Türkiye'nin kendine örnek aldığı futbolcu kimdir? Ronaldinho. Burada cevaplamadım. Sözlük var arkadaşlar. Bunu durdurursunuz. Size güveniyorum. Burada da soru cevapları var. Böyle arkası okuyun siz. Bekliyorum sizi.
Anketlerde önde olduğu iddiasıyla Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçmeyeceği konuşuluyor.
Özgür Özel ise ön seçime kararlı.
Şöyle.
Tartışmaların içinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı
Böyle arkadaşlar. iki bin yirmi üç güncel bilgileri ve ve istatistik, yani işte niye kafam karıştı hep. Böyle arkadaşlar. İşte ya kafam karışıyor. Öyleydi. Ben kaçıncı sayfadayım? Ondan sonra yok, ben buralarda değilim. Ben yetmiş dokuzuncu sayfadayım. Kaç sayfa? Ona bakmadık arkadaşlar. yüz, bir, iki yüz, yüz dört sayfa arkadaşlar bu. Abone ve like atmayı unutmayın. Hangi takım olduğunuzu cevaplayın. Ve şuradaki bir saniye. Ve buradaki cevapları siz olsanız ne yazardınız? Yoruma birinci böyle soru, birinci soru böyle yazın. Öyle bir soru yazmanıza gerek yok. O zaman görüşürüz. Bay bay ve like atmayı unutmayın.
Kameralar önünde yavaşa açıktan rest.